Merhaba Severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Evet, özellikle bunu aslında 4-3-3 taktiğimi Aralık'ta yayınlayacaktım ama çok fazla istek oldu. Neden hep kanat oyunu falan diye. O zaman bir de pas oyunumuz gelsin arkadaşlar. Şimdi burada en uygun takım Manchester United'a gidelim. Geldik dizilişimize arkadaşlar. 4-3-3 A oynayacağız. Kadromuza göre bak. Fark etmiyor. OS ise A, DOS ise B oynayacağız. Yani bunu da oynayabilirsiniz. Casemiro'yu koyup da. Ama OS varsa ona göre, DOS varsa ona göre arkadaşlar. Şimdi biz ofansif orta sahamız olduğu için 4-3-3 A oynayacağız bu şekilde. Dizilimimizi buralara anlatmaya gerek yok bence de. Hadi şurada koyalım yine. Forvet'e de Ronaldo amcayı koyalım. Bu şekilde dizilimimizi yapacağız. İki yönlü orta sahalarımızı koyacağız. Gerisini zaten anlatmaya gerek yok. Evet, şimdi taktiğimiz içerisine gidelim arkadaşlar. Paslı oyun oynayacağız. Mevkiler sabit yapacağız. Alan markajı offside kesinlikle kapalı. Açmayın, neyle gelirse gelsin fark etmez. Ona göre çünkü taktik yapacağız. Burada baskımız dengeli, ne onun adı 55. Stilimiz ofansif 71 ve tempomuzda neydi onun adı? Yüksek hızla paslaşma 61 şeklinde. Bu şekilde formasyonumuzu kuracağız. Ev sahibiyiz. Ofansif gelenleri rahat yapabilirsiniz. Eşit takımlarda özellikle eşit ve ofansif gelenlerde orta saha defans yardım yap derseniz daha çok faydası olur. Defansif gelenlerin hepsini bu şekilde özellikle eşitken bu şekilde çıkabilirsiniz. Sizden 3 rank 4 rank yüksekse ev sahibisiniz ve sahanız özellikle 2 ve 3 ise forvetleriniz bitiriciyse bunu bu şekilde defansif alanlara kullanabilirsiniz. Gayet de verimi yüksek. Sizin yüksek olduğunuz 2 tık 3 tık yüksek olduğunuz 4 tık hatta yüksek olduğunuz defansif gelen rakiplerinizi ev sahibiyken bu formasyonla çıkıp da puan ve puanlar alabilirsiniz arkadaşlar. Gayet verimli de gayet güzel. Daha yüksekseniz yani burada artık 5 rank ve üstü ev sahibi sahamız ise mevkiler sabit olacak. Artık neyle gelirse gelsin bu şekilde kullanabilirsiniz. Verimi gayet güzel ve hoş. Deplasmandayız. Rakipten üstünüz, özellikle buraların altını çiziyorum. 5 ranktan yükseksek neyle gelirse gelsin, pardon, 5 ranktan 5 ranktan yükseksek, evet doğru konuştum. Neyle gelirse gelsin orta saha defansa yardım edin. Deplasmanda bu şekilde çıkın. Artık böyle 10 rank falansa mevkiler sabit çıkın arkadaşlar. Eşitte deplasmanda yapmayın. Şöyle 2 tık 3 tık yüksekte defansif oynuyorsa rakibiniz orta saha defansı destek şeklinde oynayabilirsiniz ama sakın sakın 5 ranka kadar 5 ranka kadar rakibiniz yüksekse, ofansif geliyorsa bunu yapmayın. Sizler için özelde Aralık ayı için özel bir taktikimdi ama çok istediniz. Kardeşlerimi kırmayayım dedim, çekin dedim. Sizlere gelsin, like atın, abone olun. Başka hangi taktik gelsin yaz, hemen gelsin. Hadi bakalım. Bu arada geçen dediğim gibi insanlar taktik videosu yazar, biz kitabını yazarız. Hadi eyvallah.